Arkadaşlar, BEROYUN kanalının yeni videosunasınız. Bu videoda sizlerle beraber takipçilerimden Melik kardeşimin hesabını tüm detaylarıyla beraber inceleyeceğiz. Kendisi Instagram ff.ecl üzerinden bana ulaştı. Sizler de oraya mesaj atarak ilerisi için sıra alabilirsiniz. Zamanı gelince hesabınızı inceleriz. Hemen incelememize geçeceğiz. 2 haftadır da video atmıyordum biliyorsunuz. Çünkü 7 aydır süren sponsorluğumuz sona erdi. İlk sponsorumuzla, o yüzden onlara çok teşekkür ediyorum. Baya böyle sağlam bir şekilde ilerletmiştik yani. 2 haftadır o yüzden video atasım gelmiyordu. Alıştım böyle sponsorluğu atmaya falan filan. Yani bunu üstünden atmak biraz zor bir şeydi. Yani 2 hafta geçti. Ama yeni sponsorumuz geldi arkadaşlar. İmdadımıza koştu. Hesap.com. Onlara da çok teşekkür ediyorum yeni sponsorumuz oldukları için. Artık Hesap.com'da mükemmel alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Açıklamada da kaydolma linkim var. Zaten şu anda göreceksiniz. Yani ben bir konuşma yapıyorum. Hemen onu koyayım buraya. Hesap.com sitesinin en büyük avantajı sizlere oyunlarda çok fazla seçenek sunuyor olması. Mesela Free Fire'da elmas almak istiyorsunuz. Burada bir sürü seçenek göreceksiniz. Birden fazla seçenek var. Hepsini alabiliyorsunuz. Diğer oyunlarda aynı şekilde geçerli. Diyelim ki üstteki Free Fire yazısına tıkladınız. Sadece elmas değil, hesap alışverişleri de yapabiliyorsunuz. Bence bu sitenin en büyük avantajı oyunlardaki alışverişlerle beraber hesap alışverişleri de yapabiliyoruz. Ve bu yine diğer oyunların hepsinde de geçerli. Onlarda hesap alabiliyoruz. Free Fire'da hesap alabiliyoruz. Arayüz zaten mükemmel. Bence gayet uygun performanslı bir app'in sitesi. 7/24 canlı destek hizmetiyle beraber güvenli bir şekilde, en hızlı şekilde buradan alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Ayrıca bir sürü yayıncısı var. Yani burada çekilişlere tıkladığınız zaman mesela bir sürü çekiliş göreceksiniz. İstediğiniz her oyunda bir sürü çekiliş var. Hepsine katılırsanız kazanma şansınız da gayet yüksek olacaktır. O yüzden Hesap.com'a gelin. Benim açıklamada kaydolma linkim var. Artık tüm alışverişlerinizi buradan yapabilirsiniz. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, hemen bir hesabı incelemeye başlayalım o zaman. Hızlı bir şekilde bu video mükemmel desteğiniz lazım. Like, yorum, hype desteği vesaire. Çünkü biliyorsunuz 2 haftadır video atmıyorum. Lütfen destek olun. Çok önemli. Çok çok önemlidir. Kesinlikle izlenme falan filan desteğinizi yapın arkadaşlar. Bu video bayağı bir önemli. Tabii toparlamak kolay olmayacak 2 hafta ama ben yapabileceğimi düşünüyorum. BEROYUN olduğumuz için biz BEROYUN kanalı olarak sizlerin destek olacağınızı düşünüyorum takipçilerimin. Hadi bakayım, hype desteği vesaire yapıştırın yani, çok önemli. Burada şimdiden baktığımız zaman süreli bunların hepsi zaten teçhizatlar arkadaşlar. O yüzden hemen hızlı bir şekilde geçeceğiz. Karaktere geldiğimiz zaman da tüm karakterler mevcut. Melik kardeşimizde. İsim Melik değil bu arada. Sonunda K var arkadaşlar. Melik isminde isim var. Böyle isimler, garip isimler benim hoşuma gidiyor. Farklı olan isimler. Topidik zaten sadece yok burada. Diğerlerinin hepsi mevcut. Lab kısmına gidiyorum. Efsanevi kıyafetlerde Kuzey Işığı setimiz var arkadaşlar. Burada erkek, kıza da oluyordu değil mi? Yani kıza da oluyordu. Bir tane renk değiştiren setimiz var. Bu arada yeni gelecek olan gece yarısı diye bir set var burada. Onu da gördük. O da yeni gelecek büyük ihtimalle. Bir tane renk değişen seti var. Onun dışında Buz alevi hiper kitabı var. Fullenmiş, bayağı iyi. Sadece buz alevi var ama en azından full. O yüzden full olan bir hiper kitap her türlü değer bence. Çok güzel bir olay. Monsonoraki'ye geldiğimizde 20 marka puanlık böyle bir kazağımız var. Gece kap hayatı kazağımız. Glispri'de bu ördek seti varmış. Pardon, ananas seti var. Ördek değil. 60 puan değerinde gayet iyi. Potansiyele geldiğimizde burada yine kız setimiz mevcut. Bu kız seti dışında büyük ihtimal parçalı bir şeyler var. Çünkü 130 marka puanı. Evet, burada yüz boyasını almamış. Ben alayım. Kendisi görmemiş büyük ihtimalle. Yüz boyasından Melik kardeşimi almış oldum. Hayırlı olsun. Böyle iyi oluyor. İncelediğim hesaplarda hani unuttukları bir şey varsa ben düzeltiyorum veya alıyorum. Böyle de güzel bir jestimiz var yani hesap sahiplerine. Burada marka puanı 0. Burada hiçbir şey yokmuş. Densho'ya geldiğimizde yine 0. Angelik'te yine 0 bir marka puanı. Selected'da 0'dı. Burası böyle. Terziye geldiğimiz zaman arkadaşlar burada Booyah Pass parçalı, hiçbir şekilde Booyah Pass yok. Burada Blue Lock Isagi seti mevcut. Evet, bunun beyazı da var biliyorsunuz bu şekilde ve mavisi de oluyor. Blue Lock'u almış arkadaşlar. Isagi setini almış. Bunu görmemiz iyi oldu. Bu normalde diğer hesaplarda böyle bir şey görmemişim bu arada. Hani ilk Blue Lock Isagi setini büyük ihtimal bu hesapta gördüm ben. Yani incelediğim hesaplarda, videolarda olmuyordu genelde. Bu hesapta şu an ilk kez gördük ya. Harbiden Isagi setini alan bir hesap gördük şu anda. Güzel. Yani video dışında görmüşüm belki ama video içerisinde görmemiştim. Bu hesapta görmüş oldum. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman Groza 2 seviyelik bir Evo silahımız mevcut. Yine burada Thompson 3 seviye, A94 5, M4A1 4 seviye, FAMAS 2, Scar 4, Alpha Megalodon şeklinde olmak üzere böyle gidiyor. Ustalık kısmına geldiğimiz zaman AVM Max zaten ve 11 seviye, 12'ye doğru. AVM'de çok iyi bir oyuncu olduğunu görüyoruz burada. M500 8 seviye, 9'u olmak üzere. MP47, UMP6, Deagle 6, G18 5, MP5 yine 5 seviye. Diğerleri de bu şekilde yani bayağı da yakın silah ve uzak silah olmak üzere yükselttikleri var. AVM çok iyi, dediğim gibi AVM'de en iyi şekilde oynayışını gerçekleştirmiş. Bunu zaten gördük. Buradan bence hemen seri bir şekilde mağazaya gidelim. Yani bunları bir aradan çıkartalım. 2 haftada da video çekmedim yani, unuttum. Nereye giriyordum ben falan ilk önce. Onları da unuttum şimdi, karışık olabilir. Onun için dediğim gibi kusura bakmayın ya, biraz 14 gün biraz fazla bir süre geçti yani. Belki de 2 haftadan da fazladır da YouTube'da öyle gözüküyordu <laughs> en son. Neyse yani devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Videolara devam yani. Burada baktığımız zaman 0 sihirli küp, 56'da parçamız var. FF jetonu 14 tane var arkadaşlar. Şöyle 14 tane görüyoruz. Mevcut olanlara bir bakalım.
Mevcut olanlara bir geldiğimiz zaman evet şöyle setler falan filan. Dost parası 11 tane. Yine burada gördüğümüz şeyler var. Orada bak üretim diyarını göstermek. 72 tane üretim diyarı parçası var. Klan 7 seviye bu arada. Maxlanmış bir klan. Yani bayağı güzel sağlam bir klanda kendisi diyebiliriz. 2775 tane jetonu var. Buradan hemen oda kartlarını alalım. 2 tane mavi. Koruma kartlarını da alacağız tabii ki. Önemli biliyorsunuz. Ben bunlara önem veriyorum. Takipçilerimin de bunları alması lazım. Değerli bu kartlar. Bunlar kaçmaz yani. Yapıştıralım. Evet, böyle de katkımızı yapmış olduk kendisine. Hemen arkadaşlar oda kartına geldik. 17 tane mavi oda kartı var burada. Klan oda kartı 17 oldu. Sarı oda kartı sınırsız 11 saatlik. Onun dışında 3 tane sınırlı olan 3 tane sarı oda kartı var. 7 tane üretim diyarı. Normalde 15 oluyordu. İlk kez yine uzun zaman sonra 7 tane oda kartı. Normalde çoğu hesapta 15 tane biliyorsunuz. Bayağıdır 15 geliyordu. Zaten oyunun verdiği sayı o. O da demek ki kullanmış, 7'ye düşmüş. Güzel. Farklı bir sayı gördük en azından. Yeşil oda kartında farklı bir sayı gördük. Burası fullenmiş. Durdurulamaz üretici ifadesini almış zaten. Maxlamış diyebiliriz. Gayet güzel. Evet, buraları da inceledik. Başarımlardan devam o zaman. 8000 tane puanı var burada. Zaten ifadeyi almış. Savaş yine maxlanmış. MP5 de var. Koleksiyoncu hiçbiri yok. 890 puanla en az bunun olduğunu görüyoruz. Yine burada 1450 puan ile buradaki arabaları almış iki tanesini. Göz açıp kapayana kadara geldiğimiz zaman evet, bu hesap 2 senelik değil. 3 seneliğin rozeti yok zaten. Evet, bu hesap şu anda 3 senelik arkadaşlar. 4 seneliğe de var tabi ama bu hesap şu anda net bir şekilde, çok net bir şekilde 3 senelik bir hesap olduğunu söyleyebiliriz. Artı olarak yine burada ünvanlara baktığımızda kırmızılar var. Mesela 6000 rakip avlayıp Terminator kırmızı ünvanı kazanmış. Kafadan vuruşu da yine almış. 1500 kafadan vuruşu var. Kırmızı nadir olan ünvanı da almış. Buralar bu şekilde. Bu detayları da söylemiş olalım. Önemli. Arkadaşlar hemen seri bir şekilde derece kısmına geldik. Dereceli takas mağazasına gidiyoruz. 43 tane jetonu var. Çok az. Bu gördüğüm en az sayı olabilir bu arada. Çoğu yani hiçbir hesapta ben 43 görmedim. Bir şey değil mi? Harbiden çok azmış yani. Hepsini kullandı mı ne yaptı acaba anlamadım. Burada baktığımız zaman bunun saçı mevcut. Bu önceki sezonlardan şöyle bir yüz boyası kadın karakteri için. Şöyle yine pantolon vesaire. Buna baktığımızda yine erkeğin setinin pantolonu vesaire var. Burada yine erkek seti saç, pantolon, kız setinin üstü gibi. Böyle birkaç tane parçalar var zaten çoğunda. Rütbe 2025'e geldiğimizde iki tane kahramanlık sayısı ile bu ilk ifadeyi almış. Güzel.
Yeni rütbeleri kasıyor diyebiliriz. Baktığımız zaman yine derece geçmişine gidiyoruz. BR dereceli geçmişine bakalım en baştan. Sezon 30'dan itibaren bronz, altın, elmas, kahraman şeklinde ilerliyor. Sezon 34'ten itibaren kahraman. Şafak seyahatine geldiğimizde yine kahraman ama sezon 39'da elmas olmuş. Sonra seçkin kahraman. Kahraman, gene seçkin kahraman. Biraz karışık ama en azından seçkin kahramana çıkıp devam etmiş. Yine sezon 43'te de buna devam etmiş. Sezon 44'te elmas 4 şu anda. Yani fırtınalı yükselişte. Mevcut olarak elmas 4 ama bence yine seçkin falan filan olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bayağıdır seçkin oluyor. 4 aydır falan seçkin yapmış. Yine EÇ geçmişine baktığımız zaman bronz, altın, elmas, kahraman, elmas, kahraman. Şafak seyahatine geliyorum. Platin kahraman, burada usta da var. Evet, usta 68 ile ilk usta EÇ'de yine seçkin usta ile beraber ikinci kez yine burada görüyoruz EÇ'yi. Yani EÇ'de çok daha iyi. Mevcut olarak da şu anda mevcut olarak EÇ'de usta 64 puanı var. 64 yıldızı var daha doğrusu. Yani EÇ'de çok daha iyi bir oyuncu. Net bir şekilde söyleyebiliriz. Usta vesaire olduğundan dolayı EÇ'yi çok daha iyi oynuyor. Hemen arkadaşlar profil kısmından devam ediyoruz. Burada baktığımız zaman 62 seviye 4902 like'ı var. Zaten 64 yıldız olduğunu söylemiştik. Toplam EÇ'de 8 tane kahramanlık amblemi, 5, 7 ve 8. usta olmuş zaten. 3 tane mavi rozeti var, amblemi var. BR'de zaten mavi yok ama 9 tane toplamda amblem. EÇ'de 8 olmasına rağmen bence EÇ çok daha iyi. Çünkü 3'ü mavi dediğim gibi. Yani EÇ her türlü daha iyi. 62 seviyeydi. 70'e kadar bayağı bir var. Bayrağa kadar daha çok var diyebiliriz. Burada şan ünvanına gidelim. BR, EÇ'de yok. Klan savaşlarında Türkiye Klan 82.si gözüküyor. Yine en yükseğe bakalım burada. Türkiye sıralaması yok, göremedik. Ünvanlarda kafadan vuruş, Terminator gibi sağlam ünvanlar mevcut. Yine burada baktığımız zaman şöyle rol kısmına gidiyorum. BR'de Deparcı 2, Tüfekçi 3 şeklinde gözüküyor. EÇ'de büyük ihtimal daha iyi. Deparcı 10, Tüfekçi 13, Keskin Nişancı 12. Destek 2, Bombacı da 5. Evet, EÇ'de keskin nişancı, tüfekçi vesaire çok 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 iyi bir şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Silahlar kısmında EÇ'de AVM, M500, MP40 gibi. BR'ye baktığımız zaman Thompson, MP40, Bizon şeklinde silahlarla oynamış. Onur puanı şu anda 100. İstek listesine baktığımız zaman yumruk, yine şöyle üst işte klan motoru falan filan ifadeler. Thompson bu gelmişti zaten. Çok güzel bir Thompson değildi bence bu arada. Özellik olarak öyle güzel, çok da güzel değil yani. Baksana hasar menzil var ama atış oranı olmadığı için bana göre sadece görüntüsü iyi yani. Ben böyle düşünüyorum. Böyle bir yetenek görünümü var. Garip bir şey harbiden.
Yine şöyle ifadeler var. Parlatıcı ifade gibi. Şu bayağı iyi ya. <laughs> Tuvalet ifadesi bayağı iyi. 90 seviyelik burada muhafız var. Çok iyi cidden ama 90 seviye dediğim gibi çok zor bir şey yani harbiden. 90 seviye bayağı zor. 80 bile zor. 90 aşırı zor zaten yani. Evet, yine böyle karakterler var. İşte karaktere özel sesler bilmem neler falan. Ya şu set yani neyse onu çok da gösterme. Hatta arkadaşlar bence bu setin beyazını giyelim. Farklı bir set olsun. Böyle bu şekilde profile girelim. Böyle daha iyi olur bence. Çünkü önceki setle çok ilgi çekmeyebilir ama bu setle şöyle profile gireyim. Böyle bir fotoğraf alırım ben. Yani bunu kabak fotoğrafı yaparız. Bu daha iyi oldu mesela, baksana. Bu setle beraber her türlü daha iyi. Evet, baktığımız zaman bir tane kostüm var arkadaşlar. Saç kısmına gidiyorum hemen seri bir şekilde. Samuray vesaire işte sihirli küple gelen setlerden samuray falan var burada. Yine şöyle bir şey var. Dondurucu tüylü set var. Bilmiyorum, bir yerden geliyordu herhalde. Etkinlikten falan geliyordu büyük ihtimal bu set. Yine şöyle bir setimiz var. Bu da yine otomatta olan bir setti bu arkadaşlar. Bu yine nadir setlerden birisiydi bu arada, onu söyleyelim. 90 tane saç, 62 tane maske. Yine şurada baktığım zaman Sasuke seti var. Sasuke zaten bayağı iyi. Elmasla almış. Blue Lock dediğim gibi az önce söylemiştik. Çok iyi set. Falan filan. Naruto'ların ikisi de var. Naruto seti. Oo, yine Naruto. Bu pahalıydı bayağı otomatta arkadaşlar. Pahalı setleri almış. Naruto, Sasuke, Blue Lock vesaire hepsini almış yani. Bayağı iyi cidden. Bayağı iyi. Burası bayağı değerli bu arada. Bu setler değerli bayağı yani. Sasuke falan filan değerli. 30 tane yüz boyası var burada arkadaşlar. Onları göstereyim. 146 tane üst var. Yani sayı olarak baktığımızda evet çok inanılmaz olmasa bile nadir setler mevcut. Ya nadir setler var. Yok diyemeyiz kesinlikle. Yani sayı bazen çok da önemli değildir. Bazen nadirlik de önemlidir hesaplarda. Baktığımız zaman hemen şöyle 146 tane üst gösterdim. 112 tane pantolon. Ya bu setler okeydir zaten. Naruto falan filan her türlü gider yani. Çok sağlam gider. Özellikle şu var ya şu. Şu Blue Lock'a hastayım ya. Ama pahalıydı bu ya arkadaşlar. Ben öyle hatırlıyorum yani. Bunlar ucuz şeyler değildi cidden. O yüzden ben alamamıştım yani maalesef. O zamanlar. Şimdi baktığımız zaman 112 pantolon, 98 ayakkabı. Bunları da şöyle gösterelim. Evet, ayakkabı kısmında böyle. İfadelere geldiğimizde 37 tane ifade var. Bir tanesi kırmızı. Kuzey ışığı setinin ifadesi zaten çok iyi. Kırmızı. Bu yeni Booyah Pass'te var biliyorsunuz. Çizim yapma ifadesi. Yine burada işte otomattaki mesela güzel. Bu da güzel bayağı. O az önceki hani farklı set demiştim. Onun ifadesi var burada. Onu da almış. Bayağı iyi. Isagi'nin yeteneği zaten bu seti alınca geliyordu galiba bu ifade. Veya farklıdır bilmiyorum. Bu ifade belki bu da farklı olarak alınıyor olabilir elmasla.
Yani buralar böyle arkadaşlar. Şöyle buya ifadesi, Scorpio ifadesi vesaire. Şöyle 37 tane ifade. Güzel güzel ifadeler de var. İki tane giriş animasyonu. Biri bu kuzey ışığının. Bir de bulut. Bulut da bayağı iyi. Yine baktığınız zaman kuzey ışığı görünüm değiştirici. Bir tane de Naruto'nun yükselişi. Oo, bu zaten bayağı iyi cidden. Bu da bayağı iyi. Mesela bak böyle alevli falan da oluyor bu. Evet. Bu görünüm değişi ben olsam bunu kullanırdım. Kırmızı nadir arkadaşlar bu. Kırmızı nadir görünüm değiştirici. Oyundaki en iyi şey nedir Free Fire'da? Kırmızı nadirliktir. O yüzden bunun olması çok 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 iyi bir şey yani. Tabii kendisi istiyorsa onu kuşanır ama bence onu kuşansın yani cidden. Gamabunta yine kırmızı giriş animasyonu, bunu alması da zaten çok çok iyi bir şey. Kırmızı nadir. 30 tane çantamız var burada. 42 tane yağma sandığımız 42 tane var. 38 tane paraşüt. 2 tane uçan motor. Şöyle 2 tane uçan motorumuz. Niye kuşanmamış bilmiyorum. Winterlands'i kuşansın, o bayağı iyi. Gemi de tabii. Gemi. Gemi. Ya da Winterlands alsın. Sonra belki gemi yapar. <laughs> Çünkü bir ara ben de Winterlands'ı kullanıyorum, bayağı iyi. 46 tane burada yine Sword atımız var. 7 tane de müzik var. Araçlarda 7 tane Ferrari. Zaten bu çok iyi spor araba. Bu özelliği yok ama bu da güzel. 12 tane motor, 6 tane canavar kamyon, 7 tane jip, 4 tane kamyonet, 2 ATV, 4 tutu arabası. Profil kısmına geliyorum. 7141 avatar. Şu melek avatarını ben sevmiyorum. Bayrağını da sevmiyorum. Çünkü süreli geliyor ve herkes de var yani artık. Hiçbir değeri kalmadı. Evet, bayrakta da 135 tane var. Hatta arkadaşlar şu Karadul her türlü melekten daha iyi şu anda. En azından bir havası var yani. Öyle beleş falan gelmedi. İki tane burada baktığımız zaman savaş kartımız var. Naruto. Bir tane de bu zaten Kuzey Işığı'nınki. Bu çok çok iyi bir savaş kartı. Yine geldiğimiz zaman burada arkadaşlar parçalar zaten çok da göstermeye gerek yok. İşte bu yapes parçaları vesaire. Çok da bir şey yok burada. Kartlar falan var. İki tane burada kartımız. Yine XP %50 kartımız 4 günlük. Altın 150 kartımız da 3 günlük gözüküyor. Silahlar kısmını galiba unuttuk arkadaşlar. Onu da hemen gösterelim. Evo'muz 4 seviye M4. Toplam 4 tane var. AK'de 4 AK, 3 M14, 5 Scar. Yine bu zaten Evo'muz 4 seviyeydi. Fütürist falan güzel. Bu da yine otomattan bir yerden geliyordu herhalde. Bu da fena değil. Groza 7 tane. Evo'muz 2 seviye. Evet, burada 7+3'lük Groza'mız var. Atölyeden gelen bayağı ya. Grozalar çok iyi diyebiliriz yani. Grozalar gayet iyi. 7 tane. 4 FAMAS 2 seviye burada bir tane. XM8 1, An94'ümüz, Evo'muz 5 seviye. Onunla beraber 4 tane. 1 plazma, 6 AUG. Yine şöyle AUG'lar. 7 tane parafal. Atölyeden gelen yine güzel bir parafal. 2 tane yalı çapkını.
Bir tane G36, bir tane SKS, 2 CVD, 5 ağaç kakan ve bu bayağı iyi. Yüce Savaş çağrısı, mükemmel bir ağaç kakan deseni, çok iyi. Atış oranı 2 olmak üzere mükemmel bir desen. 4 ağaç, 4 AC80, 2 M149, 3 M60, 6 UMP, 6 MP5, 2 VSS, 7 MP40. Mekanik bayağı iyi. İyidir yani, iş yapar. 3 P90, 4 Thompson zaten Evo 3 seviye mükemmel. 2 Vektör, 6 Makon, bu gayet iyi. Pompalı'da 2 M14, Mag 7'miz 5 tane, Şarj 12 tane, Trogon 1, 4 tane AVM, yine şöyle buz alevi. Kar 98, M82 ve 3 tane, M24 2 tane. Yine bu otomattan geleni de almış yeni. Şifa tüfeği 1, VSK 2. Deagle'ımız 2 tane, G18 1, M502, M1917'den 4 tane, çift USB'den 1, Mini Uzi 3, Şifa tabancası 1. Yakınlarda yine böyle tavamız 7 tane, Pala 8, beyzbol sopası 9, Katana 10. Bu yılan kılıcı otomattaki katanayı da almış arkadaşlar. Baya baya iyi. Melik'in hesabı gerçekten güzelmiş bu arada. Otomattaki efsane katanayı almış. Çok çok başarılı bence bu. Hatta bunu eline de alabilir aslında. Bu bayağı iyi. Niye bunu eline almamış ki anlamadım. Alsın ya harbiden. Şöyle yine bakın katanalar. Yanında da bir sürü sağlam katana var mesela bak. 2 tırpan, 3 FF bıçağı, bir tane yumruğu var. Bu yaparılsı iyidir. En azından yenilerden bir tane. 21 el bombası, 20 tane muhafız var. Buralar dediğim gibi, buralar zaten çok şey değil. Diğerlerine geliyorum. 2 tane M79 yine burada mevcut. Toplamda 202 adet desen. 7 tanesi Evo, 34 tanesi sarı nadir, 56 tane mor yani destansı, 93 tane normal nadir, 12 tane sıra dışı yani yeşil desen mevcut. Arkadaşlar bence bu katanayla beraber gidelim profile. Fotoğrafı bununla yaparız ya. Bu set çünkü bayağı iyi set cidden. O kadar da övdük yani var. <laughs> Farklı bir set olsun. Profil fotoğrafını bu set yapalım. Videonun fotoğrafı evet şöyle biraz da böyle olduğu zaman tamamdır. Maviyken de güzel. Siyahken de bayağı iyi. Belki siyah, aynen siyah yaparız. Siyah daha güzel gözüküyor. Siyah. Bu şekilde yaparız aynen. Tabii şöyle şöyle olsun. Evet şimdi okey. Son olarak da kız karakteri geçiyorum tabii ki. Burada yine bu arada bu setimiz de mevcut. Sakura kız seti de tabii ki mevcut. Yine burada bir tane kostüm. Saça geldiğimizde 90 tane saç zaten demiştik.
Hemen şöyle bir gidelim. Booyah Pass var mı? Birazdan bakacağım ona. Booyah Pass profilde aslında gözükebilirdi. Yüklemeden gelen yine set gördük orada. 30 tane yüz boyası. 146 üst. Evet, Booyah Pass var bu arada. Evet, Booyah Pass var. İşte yüklemeden gelen bu set gibi. Pantolonlara geldiğimizde yeni kız karakter. Ya yeni Booyah Pass zaten burada. Yeni Booyah Pass burada. Naruto. Evet, pantolon kısmı böyle. Ayakkabıya geldiğinde 98 ayakkabı. Zaten burası da bu şekil. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman bu yapesi varmış zaten. Biliyorduk olduğunu. Yani en son gördük. Toplamda 4 tane Booyah Pass açık. Bunlar parçalı değil tabi. Yeni aldığı için zaten bunları. 4 tane Booyah Pass parçasız. Bir tane de eski seçkin bilet görüyor. Yani en sonki seçkin bileti almış. Diğerlerini göremiyoruz. Bir seçkin 4 tane Booyah Pass gözüküyor. Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Bence güzel bir hesap. Yani bir sürü böyle farklı şey gördük. Mesela işte o lab kısmında bir tane set görmüştük. Mesela şuradaki Blue Lock Isagi seti gibi. Bence nadir şeyler var bu hesapta. Gerçekten güzel bir hesap olduğunu düşünüyorum. Melik kardeşimin eline sağlık, yani bu hesabı geliştirmiş. Yorum atarsa yorumunu sabitleyeceğim. Kendisine de hesabını verdiği için teşekkür ediyorum. Umarım unuttuğum bir şey yoktur bu videoda çok fazla. Çünkü 2 haftadır video atmadığımdan birazcık paslanmış olabilirim. Ama kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hem benim için de ara oldu, biraz dinlenme falan oldu. Yani güzel oldu aslında. Çok kötü de olmadı. Sponsorumuza devam ediyoruz. Dediğim gibi Hesap.com'da da efsane alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Benim linkimle beraber. Profilde beni de takip ederseniz güzel olur arkadaşlar. Hesap.com sitesinde işte BEROYUN profilim var benim. Oradan yayıncı profilimi görürsünüz illaki. Linkimden tıklayıp da profilime ulaşabiliyorsanız öyle de olabilir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi hoşça kalın. Beroyun'la kalın.